Türkiye buradan da duyar lütfen. Bayrak dağıtın.
Kemal.
Baba bunu yirmi üç Nisan mı kutluyoruz amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Saygı duruşu.
Eyvallah eyvallah, çok teşekkür ederim.
Kemal.
Hangi videoyu?
Allah haydi videoya haydi. Haydi haydi haydi.
Oğlum bak dur, size dedim ki size dedim ki ama yapmayın dedim değil mi size ama bir de bak bir.
Haydi haberi yokmuş gibi haydi.
Dedim ama size dedim ama yapmayın dedim ama. Ne o?
Her sene yapılmıyormuş gibi.
Amına koydum. Pekmezse hepinizi küserim dedim, boş yapma.
Ben şey duyamam böyle.
Tamam sessiz olun.
Hı?
Öpeyim öpeyim daha. Oh.
Geleneksel.
Dur kız dur, bir de video yapmışlar. <clears throat> Hazırım. Gözyaşları.
Hadi.
Kemal Jirox gibi ağlama, gözünü seveyim hadi.
Allah aşkına ağla azıcık para kazanak.
Canım oğlum, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Beni yeni bu mecralarda böyle genç nesillerle tanıştırdığın için sana çok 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 teşekkür ediyorum. Onları zaten ayrı bir seviyorum biliyorsun. Seni daha çok seviyorum. İyi ki oğlumsun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Annesinin gülüşü yeni yaşlara mı giriyormuş? Doğum günün kutlu olsun bebeğim. Sen ne kadar büyüsen de benim gözümde bebek olarak kalacaksın. Bir tanem başarılarının devamını diliyorum. Nice mutlu aksaksız senelere öptüm.
Abilerin en tatlısı, en iyi kalplisi ve abilerin çiçeğinin gülüsünün balısı. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Şu dünyada senin kız kardeşin olduğum için çok şanslıyım. Çünkü biliyorum ki tüm zorlukların altından, her şeyin üstesinden beraber gelebiliriz ve dünyaya her zaman umutla bakabiliriz. Seni çok seviyorum. Nice beraber huzurlu, umut dolu senelere.
Benim minik tatlı sevgilim. Seninle birlikte geçirdiğim her anın benim için değeri çok başka. Her geçen gün bana yeni şeyler öğretiyorsun. Hep senin sayende güzel şeyler başardık. Sevgi dolu kalbine hep hayran kaldım. Sen ve Elsa benim minik ailem ve en değerlilerimsiniz. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Ne olursa olsun hep yanında seni destekliyor olacağım. İyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Kemal abim, selamun aleyküm güzel abim. Bugün senin doğum gününmüş. Abicim sevdiklerinle, ailenle, biz erik dalıyla nice mutlu yıllara canım abim. Seviyorum seni. Sen olmasan var ya biz yarrağı yemişik. Haydi öpüyorum seni, iyi akşamlar.
Amanın da amanın kim gelmiş? Kemal'im, kankam, yavrum, komşum. Doğum gününü kutlu, mutlu olsun. Nice mutlu, aksak ritimsiz senelere. Artık sen de bir yaş yaşlanarak yaşlar arasına katıldın. Bundan sonra ne söylersen söyle, okey boomer. Ya.
Oh boomer.
Kemal kardeşim, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. <clears throat> Biz kocaman bir, yani yıllar geçtikçe aile olduk. Seviyorum seni, nice senelere tekrardan sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum sana.
Ya Eray.
Abi seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki bizimlesin.
Lan sonda bak duygusala bağlamış ama sonda ya. Sonda bir duygusala bağlamış ya.
Götten.
<laughs> Ya ananı sikeyim.
Kendine müzisyen. Doğum günün kutlu olsun kankam. Nice mutlu, sağlıklı birlikte
Ali burada da gözlüklüye bari. Oğlum burada da normal çizseydiniz adamı.
senelere. Ama bir şey diyeceğim kanka. Bir tık bıktım senden ya. Sabah sekizde uyandırıldım, video çekiyorum senin için. Yani işlerim bitmiyor. Kaç sene oldu. Yapacak bir şey yok gerçi. Bu arada Çağrı. Kanka aynen üç santim kanka. dört tane ekranda fazla. Eyvallah. Hadi öpüyorum. Bay bay. Sizi seviyorum chat.
Güllerin gülü, nasılsın? Kemal abim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere, nice başarının daima olduğu senelere. Ee, seni çok seviyoruz Kemal abim. Ee, kendine dikkat et. Kendine çok iyi bak. Sen bizim abimizsin. Evet, başımızın üstünden eksik olma Kemal abim. Ee, bu videoyu da kendi kanalımdan yayınlıyorum.
Aga be.
Primini ben yapacağım. Ama doğum günün tekrar kutlu olsun. Öyle.
Her yıl olduğu gibi şerefsiz.
Görüşürük.
iki bin on yedi Haziran Chapter beş olması lazım. Sonra iki bin on yedi Ağustos T B F. Sonra T B F gecesi Kadıköy sahil falan filan derken neredeyse üç sene olmuş Kemal. Yaşlanıyoruz be oğlum. Ben niyeyse bir dertlendim.
Vay be.
Neyse. Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu seneler diliyorum.
Bir kombe.
Ailenle, sevdiklerinle geçireceğin mutlu, huzurlu ve özellikle de değerini şu aralar iyice anladığımız sağlıklı yaşlar diliyorum. Seviliyorsun.
Amin canım, amin.
Hey, ne haber senin lanet olası? Bugünün doğum günün olduğunu iyi biliyorum. İsterdim ki lanet korona olmasın ve hep birlikte kutlayalım. Fakat hayat şartları anlarsın ya. Yeni yaşın dilediğin tüm dileklerine seni daha da yakınlaştırırım.
<laughs> Bu tam, tam bir boss'un Mavik ya.
Seviliyorsun. İyi ki doğdun. Hey kalk. Hediyeni kap. Doğum gününe gidiyoruz. Seni lanet herif.
Bu yıl hakikaten çok farklı bir yıl oldu. Yangınlar, seller, hastalıklar, Kemal'in doğum günü. Zor bir yıl geçiriyoruz. Kardeşim, doğum günü kutlu olsun. Yine davulla zurnayla kutlamayı çok arzu ederdim. Ama maalesef karantinadayız. Dilerim her şey gönlünce olur. Bu yaşın öyle bir yaş olur ki bu hayattan dilediğin ne varsa hepsini ya elde edeceğin ya da elde edeceğin yolu çizeceğin bir yıl olur.
Big Boss.
Seni çok seviyorum. Her daim yanındayım. Kendine iyi bak.
Hello Kemal abim. İyi ki doğmuşsun. Doğum günün kutlu olsun. Ee, şu hayatta gerçekten iyi ki doğdun diyebildiğim çok nadir insanlardansın. Çünkü senin hani seni tanıdığım için çok mükemmel dostluklar
Çok teşekkür ederim canım. Ama ben ağlarım bak böyle olursa. Jurox ağlaması olur bak.
Kanka dur yapma amına koyayım.
kurdum ve mükemmel bir ilişkiye sahibim. Bu yüzden çok minnettarım sana. İyi ki doğmuşsun. Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
Evet Kemal kardeşim. Seni ne kadar çok sevdiğimi gerçekten kelimelerle ifade edemem.
Bir şey diyeceğim. Burada niye boyamadınız turuncuya? <laughs> Şaka be Ferit abi.
<laughs>
Hayatıma girdiğin günden beri birçok acı çektim, birçok sıkıntı çektim, stres oldum, sinir oldum.
Adamın hiçbir sorunu yoktu. Bundan dört yıl önce, beş yıl önce hiçbir derdi sıkıntısı yoktu bu adamın. <laughs> Ne olduysa bak Ferit'teki dönüşümü bak, değişimi bir görün. İlk tanıştığımız gün. O World of...
Adamın saçları döküldü amına koyayım.
Bak <laughs>
Adamın saçları döküldü.
o Voltay'ı World of Gamers'ta hani arkada bir duruşum vardı ya, hatırlıyor musunuz?
Adama ne yaptın amına koyayım?
Koltukta oturuyorduk, Burak Çatı, ben. Kim vardı? Cold Brain mi vardı? Böyle bir kalabalık oturuyorduk.
Hayatına nasıl girdin adamın?
Tam tam ondan sonra her şey değişti bak. Casper'ın ilk günleri. <laughs> Devam.
Evet Kemal kardeşim. Seni ne kadar çok sevdiğimi gerçekten kelimelerle ifade edemem.
<laughs> Video için bile sıkıntıya girmiş bak.
Hayatıma girdiğin günden beri birçok acı çektim, birçok sıkıntı çektim, stres oldum, sinir oldum, hayata küstüm. Yeri geldi bağırdım, çağırdım ama sen her şeye rağmen o kadar saygılı, o kadar efendi, o kadar iyi kalplisin ki gerçekten umarım nice mutlu yıllar görürsün, hep beraber görürüz. Ben de seninle beraber görürüm. Güzel günler bizi bekler kardeşim. İşinde zaten başarılısın.
Abilerin gülüsü be.
Daha da başarılı, hak ettiğin konuma gelmeni gerçekten dört gözle bekliyorum. Öptüm canım. Bye bye. Babacığım.
Kemal, yaklaşık bir senedir bugünü bekliyordum.
<laughs>
Doğum gününü kutlamak için özel olarak e, takvimimde işaretlemiştim.
Aha.
Asla başka biri bana hatırlatmadı e, Kemal'in doğum günü diye. E, ben biliyordum zaten. Bunu bilmeni istedim.
Net net.
Doğum günün kutlu olsun.
Kemal abim, yani patronum. Öncelikle nice mutlu senelere, aksak ritimsiz senelere pardon. Umarım bu yıl ailen ve sevdiklerinle çok mutlu bir yıl olur.
Bile şey koysaydınız ya Pink Floyd.
Bana yeri geldiğinde belirli bir imkanlar sunup bu imkanları gerçekleştirmemde yardımcı olduğun için sana çok teşekkür ederim öncelikle.
İzle izle. İzle.
Ve tekrardan doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Kemal abicim e, mutlu yıllar.
Ya ne oldu?
Benim hiç abim olmadı. Ben tek çocuğum ama ilk defa bir
Ha, aga be bak büyümüş de gelmiş doğum günü kutluyor ya bir de şurada bak.
insana abi derken abi kelimesini bu kadar çok sahipleniyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki hayatımızdasın. Sevdiklerinle, ailenle, Özge ablayla, Elsa'yla musmutlu bir ömür geçirirsin. Seni çok seviyorum.
Musluklu mu?
İyi ki varsın.
Kemal selam. Seninle neredeyse Twitch'te üç yıl geçirdik ve ben bir tık duygusallaştım. Harbiden üç yıl ne ya?
He muslu, pardon musmutlu, pardon pardon.
Aile...
Çağlarcığım e, Çağrı mıydı? <laughs> Tamam şaka lan şaka.
İyi ki varsın.
Dur baştan dinleyelim.
Kemal selam. Seninle neredeyse Twitch'te üç yıl geçirdik ve ben bir tık duygusallaştım. Harbiden üç yıl ne ya?
Aga be.
Ailenle, Özge'yle, Elsa'yla ve bütün sevdiğin insanlarla birlikte sağlıklı, musmutlu bir yıl geçirmeni diliyorum. Nice mutlu senelere, doğum günün kutlu olsun.
Hep birlikte canım benim. Bana yaklaşmayın.
Kemal'cim, senin gibi biri hayatımda olduğu için çok şanslıyım.
<laughs> Hadise geliyormuş.
İyi günde, kötü günde hep beraberdik ve hep beraber olacağız. Geçirdiğimiz tüm güzel günlere yenilerini eklememiz dileğiyle.
<laughs> Tek tek.
Seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Bebeğimsin. Aga be. O çok iyi lan. Oğlum çok iyi.
Doğum günün kutlu olsun Kemal. Yeni yaşın mutlu olsun Kemal. Bir dilek tut gerçek olsun Kemal.
Olmazsa olmaz demek.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Kemal.
Yani ben yok, ben bunu bir dava dava konusu haline getirmeyeceğim mi bunu yani?
Kemal hemen şunun üzerine bunu aç. Bu dava.
Bunu bir
Dava hayırlı olsun.
Dava atma, dava atma. Benim kanal gider. Yapma.
dava hayırlı olsun, bunu bir baştan söyleyelim. Şuradan da bir ananas yiyelim o zaman.
Burada Jirox'un ağlaması lazım hemen. Çabuk aç onu.
Hemen hemen mi versene kanka? Hemen mi versene?
Attım bak. İpneyi attım. Aç onu.
Şu anda içim bu halde şu an.
<laughs>
Chat çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnsanların kafasında iki soru işareti var, farkındayım. Bir, Elsa neden yok? İki, ee, Cyber neden yok?
Elsa sonda var bu arada.
<laughs> Elsa son.